Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nın 2014 yılı Sosyal Kalkınma Mali Destek Programı kapsamında desteklediği Kepsut 125. Yıl Yatılı Bölge Ortaokulu'nun Hayatın Ritmini Yakala Projesi bütün Türkiye tarafından tanınan bir proje haline geldi. GMK'nın %90 oranında destek verdiği 217 bin lira bütçeli projenin diğer ortakları ise İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Kepsut Belediyesi. GMK İzleme Değerlendirme ve Raporlama Uzmanı Doktor Kasım Özek, başta ilçe sakinleri olmak üzere projeye yetkililerin de sahip çıktığını kaydetti.
2013 Sosyal Kalkınma Mali Destek Programı'nda desteklenen bir proje. Dolayısıyla kamu kuruluşu olduğu için projenin %90'ını Kalkınma Ajansı destekledi. Yaklaşık 190 bin liralık bir katkımız var.
Müzik sınıfının ahşap olarak yapılması fikrini veren Kepsut İlçe Milli Eğitim Müdürü Erdal Durmuş da projenin başlamasıyla ilçeden büyük destek gördüklerini söyledi.
Kırsal kesimden gelen öğrencilerimiz burada eğitim öğretim görüyorlar. Sadece ders bazında başarı değil, bunun yanında kendi yetenekleri doğrultusunda öğrencilerimin yetişmesi, kendine güvenlerinin kazandırılması, hayatta daha başarılı olabilmeleri için bu tip etkinlikler çok önemli.
Ritim öğrencileri ise duygu ve düşüncelerini şöyle dile getirdiler.
Ben müziğin daha önce şarkıdan ibaret olduğunu düşünüyordum. Fakat Nuri Hoca'yı tanıyınca bu düşüncelerim tamamen silindi ve aklımdan çıktı. Biz daha önce plastik bardaklarla yapmıştık. Daha sonra bu bizim koreografimizin sadece bardaklarla yetinmeyeceğini anlayarak öğretmenimizle konuştuk. İşte bize daha çok enstrüman gerekiyor falan diye. Daha sonra işte bu kadar enstrümanımız oldu ve biz buralardayız yani.
60 yerde yakın gösteri yaptık. Bizi herkes çok beğendi. Kendime güvenemiyordum daha önceden. Böyle içime kapanıyordum. Daha çok kendimi açtım şu anda. Yani çok iyiyim şu anda.
Çok eğleniyorum açıkçası çalarken. Çok zevkli oluyor.
Öte yandan ritim öğrencilerini izleme fırsatı bulan Gençlik ve Spor Bakanlığı Müsteşarı Faruk Özçelik, sosyal paylaşım sitesinden çocuklarla beraber çektirdiği bir fotoğrafı paylaşarak "Bu çocuklar bir harika" yorumunda bulundu. Müzik grubu Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası, İstanbul Feshane Balıkesir Tanıtım Günleri, Ankara Gençlik Merkezi'nin yanı sıra bugüne kadar birçok televizyon programında gösteri yaptı. Ritim öğrencilerinin gösteri dünyasındaki bir sonraki durağı ise Beyaz Şov olacak.